Merhaba, zamanım yok diyenler için 10 dakika yoga serisine hoş geldin. Bugün 23. dersimizi yapıyoruz. Bugüne kadarki pratikler senin için nasıl geçiyor? Bir rutin oluşturabildin mi? Benimle paylaşmak istersen, istersen derslerin altına yorum olarak, istersen de ozge.kucukkkaya Instagram hesabıma mesaj olarak gönderebilirsin. Hazırsan eğer hadi gel hemen başlayalım. Eller ve dizlerin üzerinde başlıyoruz. Kalçanı yavaşça geriye doğru alırken ellerini bir adım öne doğru yürüt. Alırken nefes yavaşça sırtını yuvarlayarak öne doğru gel. Verirken oturma kemiklerini geriye doğru çıkar. Dirseklerini hafifçe yanlara doğru bük. Kalçan seni geriye doğru yönlendirirken omuzların hafif olsun. Al nefes, yavaşça sırtını yuvarlayarak kollar yumuşak öne doğru geldin. Oturma kemiklerini geriye doğru ver. Başın rahat. Kalçan seni geriye çekiyor. Al nefes, yavaşça öne doğru gel. Ver nefes geriye. Al nefes, sırtını yuvarlayarak öne gel. Ver nefes geriye. Tekrar nefes al, öne doğru gel. Ver nefes, sakince geriye. Al nefes öne, kollar yumuşak, omuzlar yumuşak. Ver nefes, belindeki kavisi hisset, oturma kemiklerinden kendini geriye çek. Son kez nefes alışla öne doğru gel. Nefes verişle geriye. Yavaşça ayaklarının parmak köklerini tak. İki dizini yerden kaldır. Dizlerinin bükülü, dirseklerinin de hafif bükülü olduğu, ayak parmak köklerinin takılı olduğu bir aşağı bakan köpek varyasyonu. Uzun omurga, uzun oturma kemikleri açılıyor gökyüzüne doğru. Al burnundan nefes. Ağzından sesle ver. Al nefes. Ağzından sesle ver. Tekrar nefes al. Verdin. Ellerine doğru bak. Sağ adımını sağ elinin dışına gönder. Sağ elinle sağ üst bacağını yakala ve sağ omzunu geriye doğru açarak göğsü parlat yukarıya doğru. Sol topuk da bir yandan seni geriye doğru çekmeye devam etsin. Nefes al şimdi. Sağ kolunu aç biraz daha geriye doğru. Sanki arkayı işaret ediyor gibi göğsün önü iyice açılsın. Nefes verirken sağ elini yere doğru yerleştir. Sol dizini bük ve sağ adım geriye. Dizlerinin bükülü, dirseklerinin de mikro bükülü olduğu bir aşağı bakan köpek varyasyonu. Nefes al burada. Ver. Şimdi sol adımını getir. Sol elinin dışına yerleştir. Sağ elin yerde, sağ topuğun seni geriye çekerken sol elin sol üst bacağına geliyor ve sol omuzdan kendini geriye doğru aç. Al burnundan nefes. Sakince ver. Sol omuzu biraz daha parlat. Göğsün önünü aç ve şimdi sol kolu da kaldır ve geriye doğru aç kendini. Nefes al. Nefes ver.
Tekrar nefes al burnundan. Yavaşça sol eli yere doğru indirirken sol adımını geriye doğru gönder. Aşağı bakan köpek duruşuna doğru geldin. Dizler mikro bükülü. İki diz birbirinden uzaklaşmak istiyor ve glutlar uyandı. Dizlerini yavaşça yere doğru indir. Ön kollarını yere doğru indir. Ellerin yerde kalsın. Göğsünü aradan süzerken dirsek başların yükseliyor. Aç göğsü, kobra, bhujangasana. Omuzlarını arkaya ve geriye doğru yuvarla. Buradayken çok sıkışık hissediyorsan ellerin biraz öne yürüyebilir. Nefes al. Ver sakince. Tekrar al nefes. Verirken ayaklarının parmak köklerini tak. İki dizini yerden kaldır. Aşağı bakan köpek duruşuna gel. Şimdi geleneksel aşağı bakan ayakları biraz daha yaklaştır. İki topuğu kaldır. Kalçanı yükselt. Yavaşça indirip yere yakınlaştırmaya gayret et. Değmesi önemli değil. Tekrar topuklarını yükselt. İkisini aynı anda yere bırak. Al nefes yükselt. Ver nefes bırak. Tekrar nefes al ve yüksel. Ver ve bırak. Sağ bacağını yükselt gökyüzüne doğru. Sağ dizini bük ve kalçanı aç. Kalçanın eşitliğini boz ve bakışını da sağ koltuk altından yukarıya doğru çevir. Nefes al burada. Nefes ver. Şimdi merkeze doğru çevir kalçanı. Sol dizini yere doğru yerleştir. Sağ bacağını tam sağa doğru aç. Kal burada. Dizini bük. Sol ayağının parmak kökünü tak. Ve yavaşça sol dizi yerden kaldır. Dizini bük, kalçanı tekrar aç. Şimdi sağ dizini karnına çekmeye başla. Ve sağ adım ellerin arasındaki en yakın noktaya geliyor. Eğer gelemediyse elinle öne tutup taşıyabilirsin. Sol ayağını matın kısa kenarına paralel çevir. Sağ ayak yerde, sol ayağın da yerde. Sol bacağın düz, sağ dizin bükülü. Kolları iki yana doğru aç şimdi ikinci savaşçı pozu için. Sırtın aktif, ellerin, kolların uzun, parmaklarını aç. Burnundan nefes al. Ver. Şimdi sol dizini de büktün. Kalçanı biraz geriye, dizlerini öne ver. İki elini ördün. Omuzlar ileriye, kalça geriye ve yere paralel bir forma doğru geldin. Nefes al burada. Ver. Sırtı hisset ve sağ kalçayı hisset. Son kez al nefes. Yüksel yukarıya doğru. Sol bacağını düzleştir. Kolları iki yana doğru aç. Dengeni bul. Ve yavaşça sol dizini yere doğru indir. Sol elinle yere doğru indir. Sağ kolun yüksek kalsın. Al nefes burnundan. Çevir gövdeyi burguya doğru. Ver.
Kalçanı hafifçe öne ve yere bastır. Sağ ayağın tam sağ dizinin altında olsun ve eğer yapabiliyorsan iki ön kolu şimdi yere doğru bırak. Nefes sakin, birkaç nefes kal burada. Şimdi ellerine doğru gel. Sağ bacağını düzleştir. Alt karnı üst bacaklarına yaklaştır. Ellerinin altında burada blok da olabilir. Tekrar öne gel. Sağ bacak düzleşsin. Gel öne. Yeniden sağ bacak düzleşsin. Gel öne. Devam et. Son kez. Ve yavaşça öne doğru gel. Sağ ayağını geriye doğru gönder. Ellerinin ve dizlerinin üzerindesin. Dört ayak pozisyonu. Aldığın nefesle göğsünü bir karşıya doğru aç. Omuzlarını hafifçe kulaklarından uzaklaştır. Oturma kemiklerini gökyüzüne doğru çevir. Verirken nefes, kuyruk sokumunu yuvarla. Sırtını kamburlaştır. Ellerle matını it. Alırken nefes aç kendini. Verirken nefes kıvrıl içeriye. Al nefes, aç göğsü. Ver nefes, kıvrıl içeriye. Yavaşça merkezine doğru gel. Ayaklarını tak, dizlerini kaldır. Aşağı bakan köpek pozuna doğru gel. Dirseklerini hafifçe bük. Nefes al. Ver burnundan. Sağ ayağını matı ortala. Sol bacağı yukarıya doğru kaldır şimdi. Kalçanı aç olabildiğince. Sağ dizin bükülüyor olabilir. Sol dizini bük şimdi, kalçanı çevir ve aç biraz. Kalçanın eşitliğini boz. Nefes al ve dengeyi hisset. Omuzlarınla dengeli ağırlığı. Nefes verirken yavaşça pelvisini yere çevir. Sağ dizini yere indir ve sol bacağını düz bir şekilde tam sola doğru aç. Dengeni bul burada. Tutuyoruz pozu. Sol bacak, sol kalça hizasında tam açık. Biraz kasılmış olabilir. Şimdi yavaşça geriye doğru gel. Ellerin ağırlığı dengele. Arkadaki dizi yerden kaldır. Ve tekrar sol dizini bük, kalçanı aç. Nefes al burnundan. Nefes verirken sol dizini karnına çekmeye başla. Sol adım ellerinin arasındaki en yakın noktaya geldi. Şimdi eğer buraya gelemediyse yine öne taşıyabiliriz. Ve arkadaki ayağını matın kısa kenarına paralel olarak çevir. Yavaşça sağ kolun ve sol kolun bacaklarınla aynı yöne hizalı olarak açılsın. Sol dizin bükülü, iki kolun açık. Derin bir nefes alırken bakışını da sol el parmaklarına doğru çevir.
Ve bütün beden dengede. Bacaklardaki kuvveti bul. Burnundan nefes al. Verişin ellerini ör. Arkada kenetle. Sağ dizini bük, bir diz önde, kalça geride. Bir tık belki arkadaki ayak öne yürüyebilir. Kalçanı geriye alırken omuzlarını öne doğru al ve bedeninde bir kuvvet bul. Gövde yere paralel olsun. Al nefes. Ver. Al nefes. Bacaklardaki gücü hisset. Ver. Tekrar nefes al. Verişine yüksel yukarıya doğru. Kollarını aç, al burnundan nefes, bacağını düzelt. İkinci savaşçı geleneksel versiyon. Ve yavaşça sağ elini yere doğru yerleştir. Sağ dizini yere yerleştir. Kalçanı hafifçe öne yere bastır. Sol kolun yüksek olsun. Burnundan nefes al. Ver. Tekrar burnundan nefes al. Belki iki ön kol, belki ellerde kaldın. Kertenkele pozuna doğru geldin. Burada birkaç nefes kal. Ve yavaşça ellerine doğru gel. Sol bacağını düzleştir. Çeneni öne doğru uzat. Al nefes. Verirken kalçanı öne ve yere doğru. Al nefes, sol bacağı düzleştir. Verirken kalçanı öne ve yere doğru bırak. Nefes al, bacağın düzleşsin. Nefes ver öne yere. Tekrar al nefes. Ver öne. Al nefes. Ver yavaş öne. Ve sol bacağın düz. Al burada bir nefes. Verirken iki diz yan yana gelsin ve rahat bir oturuşa doğru gel. Burada küçük bir nefes çalışması yapacağız. 3-6 nefesse 3 sayıda nefes alıp 6 sayıda nefesi boşaltacağız. Nefesini bu ritme senkronize etmeye çalışırsan zamanla nefes verişlerindeki uzamayı görebilirsin. Al nefes 1, 2, 3. Ver nefes 1, 2, 3, 4, 5, 6. Nefesi burnumuzdan alıyoruz ve burnumuzdan veriyoruz. Al nefes 1, 2, 3. Ver nefes 1, 2, 3, 4, 5, 6. Al nefes 1, 2, 3. Ver nefes 1, 2, 3, 4, 5, 6. Al nefes 1, 2, 3. Ver nefes 1, 2, 3, 4, 5, 6. Al nefes 1, 2, 3. Ver nefes 1, 2, 3, 4, 5 ve 6. Doğal nefes akışına geri dön. Ellerini kalbinin önünde buluştur. Çeneni göğsüne al. Güvende, sağlıklı ve huzurlu olalım. Gözlerini kendi değerli varlığına doğru aç. Namaste. Bugünkü pratiği de birlikte tamamladık. Son bir haftaya giriyoruz. Pratiklerin nasıl geçtiğini benimle paylaşmak istersen videonun altına yorum olarak ya da Instagram üzerinden bana mesaj olarak gönderebilirsin. Instagram hesabım ozge.kucukkkaya. 10 dakika artık benim için yeterli değil. Seninle daha uzun zaman dilimlerinde pratik yapmak istiyorum diyorsan da bağlantı kutusuna bu gruba nasıl katılabileceğine dair bilgileri bırakacağım. Bir sonraki derste görüşünceye kadar kendine çok iyi bak.